Yaman, taş kağıt makas yapacağız. Eğer zeka küpünü taş kağıt makas yapacağız. Eğer sen kazanırsan bir saat boyunca bu zeka küpünü sana çözme süresi vereceğim. Eğer ben kazanırsam 30 saniyede çözeceksin. Tamam, olur. Hadi. Yes. Son ben yenersem 30 saniyede çözüyorsun. Yes. 2-1. Yes, yes, 30 saniyede çözeceksin. Tamam, başlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 28, 29, 30. Yes! İşte bu. Bu arada kazanırsan bütün poskalarımı sana verecektim. 50 tane poskam var ama 5'ini sana verecektim. Tamam, hadi bir şans daha. 3'te bitiyor. İşte bu. Ya yes! Ben kazanırsam 15 saniyede çözecektim. Saniyede çözeceksin. Böyle işi. Hey. Evet, dışarı çıkıyoruz, oyun oynatacağım. Hocam ne oynatacaksınız? Görürsün, sıraya geçin. Gidiyoruz. Evet, mendil kapmacı oynuyoruz. Mendilimiz bu olacak. Şimdi mendilimizi Öykü ebe olsun. Öykü tutacak. Öykücüm bak şöyle tutacağım. Ayağını vuracağım, başlayacaklar, tamam mı? Evet, tut. Takımları seçin. Hocam biz seçtik. Tamam, siz de seçin. Tamam hocam, biz de seçtik. O zaman oyun başlıyor. Tut bakalım Öykü mendili. Yes! Yes! İşte bu.
İşte bu. Hocam çizgi dışı, çizgiye bastı. Basmadım. Basmadım. Basmadım hocam. Atma dedemin mendilini yere. Getir şuraya. Hocam basmadım hocam. Basmadım. Bastın, geç. Hocam basmadım hocam basmadım. Yemeğe çıkacaksınız birazdan. Sıraya geçin. Öğretmenim Yaman küfür etti diyen birisi olursa şaşırmayın. Sıraya geçin. Siz çıkın, Yaman sen burada kal. Uf, tövbe estağfurullah. Tamam hocam. Hocam, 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 hocam. Ben bir şey yap ya. Özgü öğretmene git hemen. Hocam. Öğretmen ne dedi? Ezgi öğretmene git dedi. Öğle teneffüsü gideceğim. Siz aşağı inin Yaman, sen Ezgi öğretmenin odasına git. Öğretmenim bu arada yani... Oğlum sen niye küfür?